Merhaba, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Skywars'ın 14. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar kanalımda 12 bölüm var biliyorum. 13'ü çektim ama atmadım arkadaşlar. Yani öyle bir şey oldu. Şimdi abi ne diyeceğimi unuttum. Abi neyse ya, biz direkt oyundan konuşmaya başlayalım. Ne <laughs> bak şimdi. OITC 5'e kadar video çektim arkadaşlar. Hatta bugünler, son günlerde OITC serisi biraz daha ilerliyor arkadaşlar. Daha fazla ilerliyor. OITC 5'e kadar çektim. Hatta OITC 6 da kanalımda mevcut arkadaşlar. Yani kanalımda mevcut değil. Bilgisayarında mevcut. Oğlum sen ananı bellerim. Gel gel team team. Team team. Geri zekalı adam. Ana öl. Keşke büyülü kitap çıksaydı be. GG. Evet olalım. Evet abi. Tamam abicim gel. Bot var mı? Bot. Bekle. Al kafalık. Evet. Evet, ikimiz de full elmas set olduk böylelikle. Sağ ol. Bot için fazla meşgul olamayacağım arkadaşlar chat ve artık yani. Videoda sizi sıkmak istemiyorum. Uy ne koydum öyle bir tane be. Şöyle gidek. Uy düşüyordum az daha var ya. Uf, <laughs> çok pis korktum.
Abi. Abi biz de oradan oraya atlamaya cesaret yok ya. Nasıl alacaksak diğer adamları artık. Evet abi. Sen karşıya git, ben şuradan çıkayım. Ya da o da gelsin. Sen de gel abi, ne yapalım. Hop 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 hop. Oha, bayağı blok var ha bizde, boşuna almışım, neyse. Şimdi en yukarıda acaba chest var mıdır? Şunları bir patlatacağım abi. Abi ananı satayım, adam pro. Ha, ben de proyum. Kime artist taslıyorsun sen? Şuradan atlayalım abi. Şöyle şöyle şöyle. Abi 2,5 kalp. Uy. Sonradan gördüm, adam bana bir dalsa kesin alırdı da. Dalmadı şükür. Çünkü arkadaşlar bazı şeyler bazen mesela ananı satayım. Ona lan. Yola bak. Yukarıda yol var. Arkadaşlar bazı kişi yukarıda yol var. Bazı team, mesela team olduğunuz diyelim. Abi lag kurtardı. Lag. Mesela team olduğunuz diyelim arkadaşlar. O team olduğunuz kişi bazen sizi öldürüyor arkadaşlar. Hatta çoğu kişi, çoğu team öyle oluyor. Anasını satayım ben. Pardon. Çoğu team öyle ol. Aa, düştü geri zekalı. Çoğu team öyle oluyor arkadaşlar. Ananı sattımın ne ki? Hacker fly açmış. Arkadaşlar işte ya of, bir anlatamadım. Yani team olduğunuz kişi size ihanet edip sizi öldürüyor. Çoğu team öyle yapıyor yani. Bu da inşallah öyle yapmaz. Yani bir korkuyorum tabi de. Şimdi abi sen oradan git, ben buradan gideyim. Uy ya. Dur abi, bunu aynen Apple yiyelim. Şimdi şuradan şöyle bir çıkalım biz yola abi. Abi düş ananı bellerim ha.
He, o bana yetişecek geri zekalı. Ay 4 tane okum kalmış. Evet abi gideceğim dalacağım. Ay oha. Ananı satayım. Oha, lagı gördünüz mü gençler? Havada süzüldüm. Havada süzüldüm abi. Havada süzüldüm. Yok böyle bir anasını sattım o lagı ya. Yok böyle bir şey. Amına koydum kafanı seni. İbne sen de mi ihanet ettin? Siktir mal. GG. Evet işte lagla kurtulduk. İki kez düşmekten lag sayesinde kurtulduk arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldim. Yani bugünlük bu kadar olsun. Artı 10 like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu senenin gelmesi için artı 10 like demişim. Haydi kopuyorum. 15 like olsun arkadaşlar. 15 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Neyse. Hoşçakalın.